Cennete götüren beş amel nelerdir? bir. Namaz. Günde beş vakit namaz, Allah'a teslimiyetin ve sadakatin göstergesi. Namaz, cennetin anahtarıdır. iki. Anne babaya iyilik. Onlara öf bile deme. Onlara güzel söz söyle, hizmet et. Onların rızası Allah'ın rızasıdır. üç. Doğru sözlü olmak. Peygamberimiz buyuruyor: doğruluk cennete götürür, her durumda doğruyu söylemek seni Allah'a yaklaştırır. dört. Güzel ahlak. Kıyamet gününde en ağır gelen amel güzel ahlaktır. Merhametli, sabırlı ve affedici ol. beş. Sıkça Allah'ı zikretmek. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Her gün tesbih, dua ve zikirle kalbini arındır. Unutma, küçük bir adım büyük bir sonsuzluğu kazandırabilir. Videoyu beğenmeyi ve yorumlara ben de cennete gitmek istiyorum yazmayı unutma. Abone ol, iman gölgesinde birlikte yürüyelim.